Afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Efendimiz bunları boşuna söylememiş. Allah'ım sen affedicisin, affı seversin. Bizi affeyle ya Rabbi. Kur'an-ı Kerim'de böyle var arkadaşlar, biliyor musunuz? وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ. Onlar Allah'ın hakkını, kadrı, kıymetini hakkıyla bilemediler diyor. Bilemeden geçip gittiler diyor. Allah sana özel muamele yapsın. Kainat gibi bir muhteşem konağı emrine versin. Bütün nimetleri ayağının altına sersin. Nimetlerini yağmur gibi başından yağdırsın. Kulağına giren nimetler, gözüne giren nimetler, ağzına giren nimetler, duygularına giren nimetler, sağdan, soldan, yerden, gökten, aşağıdan, yukarıdan gelen nimetler, sayısız sınırsız nimetleriyle seni böylece itina ile beslesin, büyütsün. Sen sormadan kim beni bu kadar itina ile besliyor demeden, onu bir bulsam da ona şükranlarımı takdim etsem duygusunu taşımadan bir kurbağa gibi, bir kene gibi, beni bağışlayın ne olursunuz, bir kelime daha söyleyeceğim ama söylemeyeyim. Söylemeyeyim. Aklı olmayan varlıklar gibi akılsız, düşüncesiz, saygısız, sevgisiz çekip gideceksin buradan. Düşmanların kimyevi gazlarıyla ölenlerin akıbetinden beterdir bu gidiş arkadaşlar. Böyle bir ölüş. Böyle bir ölüm onların akıbetinden beterdir. Onlar şehit olur ama bu kadar vurdumduymaz, lakayt, nimetlere karşı aldırmama duygu ve düşünceler içerisinde yaşamak ve böylece geçip gitmek. Allah akıbetimizi hayır eylesin.
Amin.
Ya Rabbi şurada bulunan ihlaslı kardeşlerim hürmetine Ya Rabbi ne olur Allah. Ne olur Allah'ım. Bize, bizim düşüncelerimize göre muamele etme Ya Rabbi. Rahmetinle, muhabbetinle göre bize muamele eyle Ya Rabbi. Sonsuz merhametinle bize muamele eyle Ya Rabbi. Allahümme salli ala.